BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler. Bugün yine sizlerin de benim de çok beklediğim büyülü sandık ve efsanevi sandık açılımını birlikte yapacağız. Tabii ki Dart Goblin'i geldiği için bunların içinden Dart Goblin'in çıkma olasılığı çok yüksek. Bir de finalde size dandik bir sandık açılımı daha yapacağım kendi hesabımdan. Ee, hemen sizlerle durmaksızın sandık açılımıma geçmek istiyorum ama ondan öncesinde bu saçlarım neden bok gibi? Gelin bunu birlikte tartışalım. Tabii ki böyle bir şey yok. Saçmaladım. Hemen durmaksızın sandık açılımı videosuna geçelim. Önce ben büyülü sandıklı olan hesabımdan açmak istiyorum. Ee, efsanevi sandığı ikinci sıraya alacağım. Ee, hemen hızlıca altın sandıkları, taş sandığını ve büyülü sandığı açıp diğer sandıklarımıza bakmaya gidelim. Bu arada bir tane de destansı sandığımız var. Ee, hemen bakalım. iki yüz kırk sekiz altın. Biraz duralım mı böyle? Hani Ezel dizisi falan gibi. Yavaşça. iki yüz kırk sekiz altın mı? Tamam, saçmaladım. Devam. iki çarpma. Dart Goblin'imiz açıldı diyor. Thank you, thank you, thank you. üç silahşör. otuz iki bombacı. <laughs> Hemen hemen bunu geçelim. Altın sandığımızı açalım. iki yüz elli beş altın, on milyon sürüsü, yirmi üç şövalye, dört Dart Goblin'i ve bir dev iskelet. Çok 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 iyi bizim için. Hemen taş sandığımızı açalım. Bu arada bu hesapta da bu hafta iki tane efsanevi çıktığı için çok bir ümidim yok. Ama acaba büyülü sandık mı daha iyi? Efsanevi sandık mı daha iyi? Bunun için bu iki sandık açılımını yapacağım size. Çünkü e, büyülü sandık sekiz yüz yeşil taş, efsanevi sandık beş yüz yeşil taşa özel teklifle geliyor ama bence efsanevi sandıkla hemen hemen eşdeğerler. Hemen durmaksızın büyülü sandığıma tıkladım ve yedi yüz yedi altın, dört çarpma, dokuz milyon sürüsü, hadi Efso, iki dart goblini, altı roket, yetmiş dört iskelet, on beş büyücü, bu destansı ya da Efso. Destansı geldi, dört tane de klon. Ee, ben çok beğendim. Güzel. Büyülü sandık da kendine münhasır. Ee, destansı atması çok iyi. Yani şöyle hesaplayalım arkadaşlar. dört tane destansı beş yüz altından desek iki bin altın. iki bin yedi yüz yedi altın. Ee, enderlerle filan bence efsanevi sandık daha iyi. Hemen efsanevi sandık hesabımıza geçelim. Evet, bu hesabımızda da efsanevi ve destanlı, eh, efsanevi ve destansı sandığımız birlikte çıktı. Biliyorsunuz bunlar herkese bir kere birlikte çıkıyor. Yani e, hiç gelmediyse korkmayın. Efsanevi sandıktan sonra destansı sandık geliyor ama ondan sonra düzene giriyor. Yani efsanevi atarsa tek atabiliyor. Ama ilk sefer ikili gelecek. E, hemen bu sandıkları da hızlıca açmak istiyorum sizlere. Gümüş sandığımızda bakalım neler var. Gümüş sandıktan zaten bir şey çıksa bileğimi keserim. Ücretsiz sandıklarımızı açalım. Biliyorsunuz geçen ücretsiz sandıktan mezarlık kartı çıktı bana. Bu beni bayağı sevindirmişti. Bir daha açalım. Yok, bunda da bir şey yok.
Hemen hemen ilk önce destansı sandığımızı açalım. İki ayna çok hoş. dört dondurma büyüsü. Bu arada büyüsü diyorum ama büyüsü değil. X'i beş tane. İsterse dörde basabilir. dokuz tane de klon çıktı. Ben klonu çok beğeniyorum arkadaşlar. Benim destem ileride kesinlikle klon olacak. Ve efsanevi sandığı açıyorum. Hop. Oo, buz büyücüsü geldi. iki yaptı. <laughs> ee, bu güzel oldu. Ee, ben sevindim açıkçası buz büyücüsünün gelmesine. Ee, bu hesabımızda da iki olması beni çok mutlu etti. Şimdi hemen ee, bu buz büyücüsüyle bir saldırı yapalım. Bakalım neyin yerine koyabileceğiz. Aa, basamıyoruz ki. Altın altın fakiriyiz. <laughs> Evet evet teşekkür ediyorum arkadaşıma da hesabında efsane bir sandığı bana açmamı istediği için. Hemen kendi hesabımıza geçelim. Orada da dandik bir sandık açılımı yapalım. Belki o dandik sandık açılımı büyülü sandıktan daha çok işe yarar. Bu arada uzun zamandır buz büyücüsünü görmüyordum çıkartırken. Hoşuma gitti çıkması da. Ee, hemen arkadaşlar şurada dandik bir sandık açılımı dedim ya size. Hemen bunları da sizinle birlikte açmak istiyorum. Bakalım ücretsiz sandıktan itibaren ne çıkacak şansımıza. doksan altın, on şövalye, iki goblin kulübesi. Sanki bende daha iyi çıkıyor sandıklara. Bana da öyle geliyor. Bayağı şanslıyım ben bu aralar. Evet, okçularımız. Dart goblinimiz açıldı diyor. üç alev topu ve otuz bir Tesla. otuz bir de çok şey olmayın ha. Ha. Çok fazla duyuyorum. Abi abi tam da şey çıkmış. Şey taytı tam çıkmış. Evet. iki yüz elli sekiz altın. Saçmalarken kendimi çok seviyorum. on dört barbarlar. on dört oklar. Enderimiz neymiş? üç tane barbar kulübesiymiş. Teşekkür ediyoruz. Hemen burada da iki yüz yirmi dört altın, iki şövalyemiz, dört büyücümüz, otuz bir, yine otuz bir oğlum çıkma artık. Aynamız var bir tane de, teşekkür ediyoruz. Taş sandığını da açalım. beş yüz elli dört altın, üç taş, iki okçular, üç oklar, bir büyücü ve son kartımız altmış dört tane bombacı, bombacı. Ee, arkadaşlar bu arada sizden gelen destelerle bir video yapmak istiyorum. Sizden gelen destelerle e, kendi destelerimi oynayacağım. Yok, sizden gelen desteleri kendi destelerimmiş gibi oynayacağım. Yani dört bin kupada böyle savaşlar yapmak istiyorum. Bana bu kendi destelerinizi lütfen Facebook'tan gönderirseniz oradaki Facebook Barış Bra grubunda e, daha fazla kalıcı olur ve sizi unutmam. Yorumlarda çok fazla yorum geldiği için karışıklık oluyor ve unutuyorum ama orası biraz daha güvenli bizim açımızdan. Oradaki mesajlar tamamen kayıtlı kalıyor. Kafamızdan silinmiyor oradan mesaj atan arkadaşlar. Şimdi hemen sizlerle e, bu yeni de geliştirdiğim desteği biraz deneyelim. E, biliyorsunuz geçen gün e, güzel savaşlar yaptık. Ama şu buz büyücüsünde ben e, birazcık prensesin yerine değil de dur.
Normal e, buz büyücüsünün yerine denemek istiyorum elektro büyücü. Sizinle birlikte bir iki savaş yapalım. Sonra videomuzu sonlandıralım. Ee, elektro büyücüyü gerçekten ben kullanmayı sevdiğim için kullanıyorum. Aslında buz büyücüsüyle daha çok iş yapıyor benim bu destem. Ama e, işte ona göre de bir rakip var. Buna göre de bir rakip var. Adam çok mu iksir harcadı ya? Bana mı öyle geldi? Normal mi? Bilemedim bak şimdi. Hmm. Gel bakalım. Öldü o zaten yani. Şöyle birazcık şey dikelim. İksir toplayıcı dikelim. Adam gibi savunma yapalım ya. Pataküte olduk iyice ha. Oyunun başında elit barbar atan notlara döndük. Ne yaptın lan sen? <laughs> Ne yaptı lan o? Hiç hiç beklemedim. Aa. <laughs> Çok güzel ya. Prensesi gördün mü böyle? Böyle kıvıra kıvıra kaçtı oradan. Adam neler attı, dünyalar attı ya. Evet, bunları bekliyordum zaten. O yüzden çarpmamı hazır beklettim. Evet, aldık orayı rahatça. Buna karşı da çok bir savunma basmayacağım ya. Vursun biraz. Adam da vursun ki yoksa oyunun dengesi nereye gitti? Bak bu tatlım çok güzel atıyor ya bunu. <laughs> Az önce prensesin kaçışını hiç unutamayacağım ya. Yine böyle bir sahneydi. Müthiş kaçtı yani. Maksat askerini harcatalım orada. Biraz asker harcasın ki başıma bela olmasın benim. Bu çok böyle ince ince bekliyor ya. Bence oradan kaybediyor. Bizim de var elektro büyücümüz. Şimdi ne yapacaksın? İşte böyle sıçalarsın bebeğim. Bebeğim sıçradın mı bebeğim? Come on. Daha taçın yok. Hala oyun hevesi içindesin ya. Şöyle atalım.
Hmm, Elit Barbar'la biter herhalde bu iş. Aa, üçleyemedim ya. Aa. <laughs> Güzel bir maç oldu. Ben çok eğleniyorum böyle maçlarda. Bir maç daha yapalım mı? Bir maç daha gelsin mi? Gelsin oğlum, o hep sandık mı açacağız? Biraz da maç izleyin lan. Hep sandık mı açacağım ben size? Hadi bakalım. Güzel bir maç olsun. Annemden böyle tepkiler bekliyorum akşamki videoda. Güzel video olacağını düşünüyorum. Annemle çekeceğim her şey güzel olacak. Ee, YouTube alemi için çok farklı bir yüz annem. <laughs> Kendini açtı ya bayağı. Bayağı açacak yani. Hmm. Elektro Wizard. Biraz daha sabretseydi. Oo, bu nasıl savunmadır ya? Bu nasıl savunma kardeşim? Biz böyle savunuyor muyuz ya? Ayıp ya. Ayıp, vallahi ayıp. Yazıklar olsun. Hepinize yazıklar olsun. Gel oğlum. Atla içine. Aferin sana. Aferin sana barbar seni. Vur bir tane de ona. Oh. Daha ne isterim ben senden ya. Lokum gibi asker. <laughs> Abi hani oynamayacaktın Elit Barbar'la. Gelecek şimdi böyle yorumlar ama ne yapayım, oynuyorum beyler. Sıkıldım ya. Aynı desteden, kendi destemden de sıkıldım. Fark etmiyor ya. Çok bir şey de fark etmiyor açıkçası. Bu ne yaptı lan? Lan bütün her şeyini harcadın lan yine. Zaten ölecek o da, bekleten de ölecek yani. Sonra da baba beni neden yendin? E yenerim oğlum. Yenerim. Oo, Pekka elini kaldırana kadar dünya döner dünya. Dur oğlum dur. E bütün her şeyini harcadın. Hadi şimdi ne yapacak? Onu attın, buradan kaçırdın. Yemez. Oha ya, kaç iksir harcadı yine. İşsiz herif.
Hayır bu bir gazla salıyor. Bu nasıl bir kasırgadır ya? Bu kadar iksir harcanır mı ya? Baba hadi hızlı biraz bitirelim şu adamı ya. Çok nob ya. Çok sinir oldum. sekiz iksir harcadı az önce durdurmak için.
Surprise, motherfucker.
Ah ya. Çok saçma oldu. Neyse sinirlendim biraz ya. Hepinizi kocaman öpüyorum. Niye sinirlendim <laughs> bilmiyorum. Kaybetmeyi kimse sevmez. Ben de sevmem. Meryem hiç sevmez. Hepinize ya, ya, tamam saçmalama ya. Barış bir kere de düzgün kapat. Hepinizi öpüyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı ve like'ınızı bekliyorum videoya. Ayrıca Facebook, Instagram, Twitter ve Google Plus'tan da beni takip edebilirsiniz. Hepinize kucak dolusu sevgiler.